Arkadaşlar merhabalar. Orta Doğu'da askeri ve diplomatik faaliyetler hızlandı. Özellikle dün gece Husilerin Tel Aviv'i vurması ve hipersonik füze kullanması, aynı zamanda İran'ın yeniden tatbikatlara başlayarak İran devrim muhafızlarının yapmış olduğu sert açıklamalar ve Tel Aviv'i vuran hipersonik füzelerin İsrail tarafından İran yapımı olduğunun açıklanması, yine Birleşmiş Milletler tarihinde, Orta Doğu tarihinde çok önemli bir açıklama yaptı. Yer alacak bir açıklama. Artık Gazze'deki açlık küresel anlamda resmi olarak kabul edildi. Yani bir kıtlık olduğu ifade edildi. Yine Türkiye'nin İsrail'e malzeme götüren, İsrail'le ticaret yapan gemilerin yasaklanması, gerek Türkiye'nin içerisinden giden, gerekse Türkiye üzerinden İsrail'e giden gemilerin durdurulma kararı alınması önemli bir karar. Yine 25 Ağustos'ta Cidde'de İslam İşbirliği Teşkilatı çerçevesinde Dışişleri Bakanları olağan toplantısı var. Ve bu toplantıya Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan başkanlık edecek. Ne çıkacak bu toplantıdan? Hangi kararlar alınabilir? Şimdi daha önemlisi Orta Doğu'da yeni bir savaş mı başlıyor? Bu konularla ilgili derlediğim bilgileri sizlere ifade edeyim. Şimdi değerli dostlar, biliyorsunuz İsrail işgal anlamında Gazze'yi tam işgal sonra ilhak etme projesini devreye soktu. Ve bunu uzun süreden beri devam ettiriyor. Şu anda Gazze tanklarla çevrilmiş durumda. 60 bin yedek asker davet edildi, göreve çağrıldı ve bütün askeri operasyonun, yani Gazze'nin tam işgaline dönük askeri operasyonun hazırlıkları tamamlandı, kararı alındı. Geçtiğimiz günlerde mesela i24 News isimli bir İsrail kanalı ve bu kanal adına röportaj yapan eski milletvekili Netanyahu'ya üzerinde Büyük İsrail projesi olan bir kolye hediye etti. Ve Netanyahu'ya buna inanıyor musunuz? Yani Büyük İsrail projesine inanıyor musunuz diye de soru yöneltti. Ne cevap verdi? Ben bunun için görevlendirildim. Yani birileri tırnak içerisinde bu Büyük İsrail projesine efendim marjinal düşünce, komplo teorisi dese de bizzat İsrail devleti bunu uygulamaya çalışıyor. Yani Orta Doğu'da finale yaklaşıldı. Şimdi baktığınız zaman işte Gazze'nin tam işgaline dönük tepkiler geliyor. Avrupa'da tepkiler geliyor. Avrupalı halkların samimi olduğunu düşünüyorum. Gerçek anlamda İngiltere'de, Almanya'da, efendim Hollanda'da, İspanya'da, diğer Avrupa ülkelerinde bu işgale dönük çok ciddi tepkiler var. Açlığa dönük, yani İsrail'in uyguladığı açlık politikasına, kıtlık politikasına yönelik çok ciddi sert açıklamalar yapılıyor. Efendim halk tarafından gösteriler düzenleniyor. Fakat şimdi dikkat ederseniz Avrupalı liderler, efendim işte İsrail bütün bunları durdursun, yoksa Filistin devletini tanıyacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız diyerek güya bu işgal karşısında tepki gösterdiklerine şahit oluyoruz. Fakat Ukrayna-Rusya savaşı düşünün, şu anda Rusya'ya ciddi yaptırımlar uygulanıyor. Peki aynı yaptırımlar daha fazlasını yapan İsrail'e neden uygulanmıyor? Yani Avrupalı devletler, onları yönetenler İsrail'in Orta Doğu'daki bütün bu azgınlıklarına, çılgınlıklarına karşı çıkıyormuş gibi davranıyorlar ama gerçekte fiiliyatta uygulamaya koymuyorlar. Yani bir yaptırım uygulamıyorlar. Burada ikiyüzlülükleri ortaya çıkıyor. O yüzden bunu biliyor İsrail. Diğer taraftan İslam İşbirliği Teşkilatı ve onu meydana getiren üye ülkeler hiçbir şey yapmıyor. İsrail biliyor ki İslam İşbirliği Teşkilatı toplanacak, karar almadan, kınamaktan başka bir şey yapmayacak. Yani kınayıp bırakacak işin içerisinde. Şimdi bu toplantıya Hakan Fidan'ın başkanlık yapması önemli. Uzun süreden beri İsrail'le ilgili çok sert açıklamalar yapıyor. Elbette fiili bir müdahaleden ya da diplomatik ilişkilerin kesilmesi, ekonomik ambargo gibi olayların ya da efendim durumların alınacağına inanmıyorum. Fakat burada Sayın Hakan Fidan'ın sert açıklamalar yapacağını düşünüyorum. Şimdi değerli dostlar, İran meselesine gelince savaş adeta yeniden başlatılmak isteniyor. Şimdi Husilerin dün gece Tel Aviv'i vurması ve hipersonik füze kullanması ve bu füzelerin menşeinin İran menşeili olması, İsrail'in ısrarla bunu vurgulaması ve açıklaması ne anlama geliyor? Gerekçe üretiyorlar. Her seferinde söyledim. Husi halkı, yani Yemenliler gerçek anlamda Filistinlere destek veriyor. Halkı samimi ama devletlerin içerisinde çöreklenmiş bazı yapılar. Her devlette var. Türkiye'de de vardı. Anlatmaya da gerek yok. Bakın bunlar eliyle diğer devletler, istihbarat örgütleri bunları organize edip sahte bayrak dediğimiz, yani provokasyon. Şimdi hatırlayın, Donald Trump dedi ki Husilerle anlaştık, bir anlaşma yaptık. İsrail'i vurmadıkları sürece kendilerine müdahale edilmeyecek. Böyle bir anlaşma yaptılar. Şimdi bu anlaşma ortadayken yani gerçekten dün gece Tel Aviv'in vurulması ve hipersonik, yani özellikle İran yapımı füzelerin kullanılması kafaları karıştırmaya başladı. Aynı zamanda İran'ın çölde çok önemli bir nükleer deneme değil de füze denemesi, yeni nesil füze denemesi, onun işte gösterilmesi ve denizde yapılan tatbikatlar. Bunlar bir istihbaratın sonucu. Yani İran açık net şekilde kendisine yeniden saldırı düzenleneceğine dair emareler görmüş olmalı ki işte tatbikatlar yapıyor. Mesela sürekli Kudret 1404 tatbikatı başladı denizde. Aynı zamanda çölde yeni yaptıklarını iddia ettikleri ve kıyamet füzesi dedikleri bir füze denemesini bütün dünyaya gösterdiler. Ve aynı zamanda yeni olarak daha geçen hafta devrim muhafızları durup dururken dedi ki İsrail bize saldırırsa yapmış olduğumuz o eski saldırıların kat kat üstünde bir saldırı gerçekleştireceğiz. Yeryüzünden sileceğiz vesaire filan çok sert açıklamalar yaptılar. Yine İran Savunma Bakanı, düzeltiyorum, İsrail Savunma Bakanı Katz açık net şekilde İran'ı yeniden vuracaklarına dair demeçler verdi. Yine hakeza dikkat ederseniz Donald Trump sürekli gündeme getiriyor. İşte nükleer tesislerini yok ettik, şöyle yaptık, böyle yaptık. Ama emin olun istihbaratın elindeki bilgiler, yani hem ABD hem de İsrail istihbaratının elindeki bilgiler İran'ın nükleer tesislerinin tam anlamıyla vurulamadığını gösteriyor. Bunun farkındalar, bunu biliyorlar ve yarım bıraktıkları işi tamamlamak istiyorlar. Çünkü Orta Doğu'da artık her şeyin finaline gelindi. Yani İsrail artık net olarak Büyük İsrail projesini gerçekleştirme adına bir taraftan Gazze'yi tam işgal planını devreye soktu. Diğer taraftan Batı Şeria'da tamamen yerleşim alanları yaparak Filistinleri buradan sürme, aynı zamanda eş zamanlı olarak da Lübnan'a saldırıyor. Daha dün Lübnan'a saldırdı. Orada bir anlaşma yapılmıştı ama anlaşmaya filan uyduğu yok İsrail'in. Diğer taraftan Suriye'ye saldırıyor. Dolayısıyla dikkat edin, son günlerde Ukrayna-Rusya savaşını bitirmeye dönük çabalar olduğunu görüyoruz. Özellikle işte Donald Trump'ın Alaska'da Putin'le yapmış olduğu görüşme, Beyaz Saray'da Avrupalı liderlerle yapmış olduğu görüşme bütün dikkatleri Ukrayna-Rusya savaşına çekiyor. O zaman da söyledim. Dedim ki Orta Doğu'da bir fırıldak çeviriyorlar. Orta Doğu'da işler yolunda gitmiyor. Bir taraftan Suriye'yi bölmeye çalışıyorlar. Bir taraftan Lübnan'ı bölmeye çalışıyorlar. ABD'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack Türkiye yanlısı politika izliyormuş gibi görünse de bir taraftan Rum Patriğine gidiyor. Diğer taraftan efendim işte Orta Doğu'da Lübnan'a gidiyor, Suriye'ye gidiyor. Çok gerçekten hızlı bir diplomasi trafiği gerçekleştiriyor. Buradaki bütün gerçeklik, bütün algı işte barış getirme olduğu halde esasında Ukrayna-Rusya savaşını barışla sonuçlandırma müzakeresi olarak gösteriyorlar. Fakat bütün mesele dünyanın gözünü o görüşmelere çekerek Orta Doğu'daki katliamların üstünü örtmek ve aynı zamanda Gazze'yi unutturmak, aynı zamanda İsrail'in işini bir an önce bitirmesini sağlamak. Nitekim Alaska'da yapılan Donald Trump-Putin görüşmesi öncesinde Trump'ın Netanyahu ile görüştüğü ortaya çıktı. Yani bir an önce işini bitir. Bir an önce buradaki katliamlarına efendim işte kaldığın yerden devam et. Ne yaparsan yap ama bir an önce bitir. Şu anda mesela Hamas ateşkesi kabul etti. Ama İsrail diyor ki ateşkesi kabul etse de rehineleri serbest bıraksa da bu işgale devam edeceğiz. Yani belli ki proje tıkır tıkır işliyor. Şimdi değerli dostlar, İran'ın son günlerdeki tatbikatları ve devrim muhafızlarının sık sık İsrail saldırırsa çok sert şekilde vuracağız, şöyle yapacağız diye açıklamalar yapması belli ki Orta Doğu'da İran'a yeniden bir saldırı gerçekleştirecekler. Yani İsrail-İran saldırısı yeniden başlayacak. Belli ki İsrail hazırlıklarını tamamladı. Suriye'de yeni saldırılar yapılacak. Yeni hazırlıklar var. Geçtiğimiz günlerde Almanya'da, Berlin'de kurulan masaları sizlere anlatmıştım. O yüzden şimdi dün geceki Husilerin saldırısı bana biraz garip geldi. Bir anlaşma yapılmış, saldırmazlık anlaşması. Bunu deliyor, bu anlaşmayı yok sayıyorlar ve durup dururken Tel Aviv'i vuruyorlar. İsrail tam da Gazze'yi tam işgale hazırlandığı bir dönemde böyle bir gerekçe sunuyorlar. Nitekim de İsrail bunu gerekçe olarak kullanıyor. Bakın İsrail'i yok etmek istiyorlar. Bakın bize saldırıyorlar. Dolayısıyla biz güvenliğimizi sağlıyoruz gibi bir gerekçe oluşturuyor kendisine. Ve İsrail bugüne kadar yapmış olduğu tüm saldırılara bir gerekçe hazırladı. Gerekçe sunuyor. O yüzden de dün geceki Tel Aviv'e yapılan hipersonik füze saldırıları biraz kafaları karıştırıyor. Ve bunların menşeinin İran olması ve İsrail'in alel acele bu füzeler İran yapımı, yani bu füzeler İran yapımı, dolayısıyla İran bunun bedelini öder açıklaması yapması. Bu da gösteriyor ki İran'a yeni bir saldırı düzenlenecek. Şimdi Türkiye, değerli dostlar, Gazze'ye yardım yaptı, etti, hatası vardı, ticareti kesmedi gibi tartışmalara maruz kaldı. Ama hep söylüyorum, şu anda küresel siyasette İsrail'i eleştiren ve Gazze'nin işgalini çok sert bir şekilde eleştiren devlet tek devlet Türkiye. Bunu unutmamak lazım. Devlet düzeyinde, üst düzeyde yapılan açıklamalar ve İsrail'in Suriye'ye müdahale etmesini, efendim yeni bir savaş, İran'a saldırmak istediğini, Orta Doğu'da Filistin'i tamamen işgal ederek Filistinleri sürgüne göndermesini, bunların her birisini dile getiriyor uluslararası toplantılarda ve devleti yönetenler, liderler bunu dile getiriyor ve İsrail'i sert şekilde eleştiriyor. Şimdi İsrail'in işte İsrail'e malzeme taşıyan, Türkiye'den ya da Türkiye'yi kullanarak İsrail'e askeri ya da başka malzeme götüren gemilerin durdurulması kararı alındı. Bu önemli bir gelişme. Geç oldu diyebilirsiniz ama zararın neresinden dönerseniz orası kârdır. O yüzden de Orta Doğu'daki gelişmelerin, diplomatik gelişmelerin, askeri gelişmelerin hızlandığını görüyoruz. Yine Mısır, bakın Mısır sınır kapısına, yani Refah kapısına Filistin'le Mısır arasındaki sınıra tanklar yerleştiriyor. Askeri birlikler sevk ediyor. Bu da gösteriyor ki Orta Doğu'da yeniden bir savaş başlayacak. Asıl savaş İran'la İsrail arasında yeniden başlarsa bölge, emin olun, 12 gün süren o savaştan çok daha büyük bir savaşa doğru sürüklenir. Bu sefer işin içerisine başka devletler de girebilir. Çünkü İsrail artık Orta Doğu'da tamamen Gazze'yi işgale dönük projeyi onayladı. Bunu hayata geçirmek istiyor. O yüzden de İran'ın yapmış olduğu kara ve deniz tatbikatları önemli. Dün gece İsrail'e atılan Husi füzeleri, süpersonik füzeler önemli. İran devrim muhafızlarının yani böyle bir şey açıklaması, sık sık yapılan açıklama, İsrail saldıracak açıklamaları önemli. Yine 25 Ağustos'ta Cidde'de yapılacak İslam İşbirliği Teşkilatı ve bu toplantıya başkanlık edecek Sayın Hakan Fidan hangi açıklamaları yapacak? Çok sert açıklama yapabileceği ifade ediliyor. Ama maalesef İslam İşbirliği Teşkilatı'nın bugüne kadar kınamaktan başka bir açıklama yaptığına da şahitlik edemedik. Olamadık. Şimdi bir fiili durum, yani fiili müdahaleden vazgeçtik. Ama hiç olmazsa bu toplantıda İslam İşbirliği Teşkilatı İsrail'e diplomatik ve ekonomik yaptırımlar yapma kararı almalıdır. Artık iş işten geçti. Yani Gazze tamamen yerle bir edilmiş ve Birleşmiş Milletler, bakın bu çok önemliydi. Birleşmiş Milletler net olarak kıtlık olduğunu ifade etti. Yani Gazze'de bir kıtlık olduğunu resmi olarak doğruladı. Bu aynı zamanda bir savaş suçu olduğunu da ifade etti. Dolayısıyla Orta Doğu'daki bu hareketlilik önümüzdeki günlerde bir savaşa evrilebilir. Özellikle İran-İsrail savaşıyla başlayıp bölgeye büyük bir savaş şeklinde yayılabilir. Dikkatli olmak lazım. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın da 25 Ağustos'ta toplanacak olağanüstü toplanması önemli. Çok önemli karar çıkmasa da bu toplantının bu tarihe alınması, İran'ın açıklamaları, tatbikatlar başlaması ve Husilerin bu füze atması İsrail'e, bakın olağanüstü bir durumun da olduğunu net olarak gösteriyor. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.